Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle küçük bir uygulama yapacağız. Bu MATLAB'ın e, G U I uygulaması, yani G U I platformuyla ilerlemeyi düşünüyoruz. Bakacağız bakalım. Yani küçük olarak başlayıp devamını getireceğiz. Minik minik başlayalım. G U I'de yazarak açabiliriz. Bu e, blank G U I, boş bir G U I açalım. Evet, burada şimdi nasıl bir uygulama yapacağız diye düşünürsek, ilk baş normal e, kullanıcının girdiği sayıları alsın. Bunları çarpsın, bölsün, işte neye tıklayacaksa ona göre sonucu versin. E tabi bunu kodda yazacağız. Başlayalım. E, kullanıcıdan almak için iki adet edit text oluşturalım. Bu edit text'imizin içine ilk baş sıfır yazalım. Ve görüntü olarak, görüntü açısından sıfır. Bu arkadaşlar, burası çift tıklayarak özelliklerini görüyoruz. <clears throat> Edit text'imizin özellikleri. Bu kodda da, kodlarda da bu özellikleri sürekli değineceğiz. Bu özellikler üzerine değiştirme yapacağız. Evet. Hatta buradan şimdi değiştirme yapmayalım. Koddan değiştirme yaparız. Sadece sıfır görüntü açısından duplicate diyelim. Hemen. Bu girilecek olan iki sayımız. Bu iki sayı sonucunda bir de ne olacak? Sonuç olacak. Pardon. Duplicate. Bunu da bir çoğaltalım. Bu da sonucumuz olsun. Bu text'te de eşittir yazalım. Baş görüntü açısından bu görüntüyü istediğiniz gibi nasıl isterseniz değiştirebilirsiniz. Renk, boyut, her türlü ayarlayabilirsiniz. O artık, hatta bunun boyutunu birazcık fazla yapalım. Font size'ına yirmi desek nasıl olacak? İyi, şimdilik görüntü olarak fena değil. Şimdi ne yapacağımızı söyledik. Şunu da küçültelim. Toplama, çıkartma, çarpma, bölme. Şundan ne duplicate. Bu artı olsun. Aa, hatta bir saniye şöyle yapalım. Bunu silelim. Bunları butonlara yerleştirelim. Buton. Bir tane buton yapalım. Bu push butonumuzun hemen <clears throat> ismini, string'ine diyelim ki artı.
Ee, background color'ını lila yapalım. Helvetica normal. Font büyüklüğünde on altı olsun. Şimdi arkadaşlar, biz bunların özelliklerini yaptığımızda duplicate dediğimde aynısından bir daha geliyor. Özelliği aynı. Ama mesela altına ben kod yazsaydım öz-, e, kodları aynı olmuyordu. Sadece bu dış görünüş bilmem ne onlar aynı oluyor. Onu da buradan açıklayalım. Buna tıklayınca çıkarma işlemi yapsın. Buna tıklayınca, oh, sorry. Pardon, duplicate dedik mi demedik. Buna tıklayınca çarpsın. Hatta bunların renklerini de değiştirelim ki öyle görüntü açısından. Bu da yeşil olsun. Bir daha yapalım. Bu da bölsün. Minik bir uygulama. İşte dediğimiz gibi yeni açılış olarak. Bunda da bölüm. Şöyle yapalım bunu da. Rengi de e, turuncu, mavi, her neyse böyle olsun. Güzel. Şimdi şöyle şöyle. Evet. Gayet iyi ilerlediğimizi düşünüyorum. Görünüş olarak böyle kalsın. Mesela çalıştıralım. Önce tabii kaydetmedik uygulamamızı ama kaydedelim ve çalışsın. Ee, cebirsel olarak kaydedelim. Cebirsel uygulamamız nokta fig. Hmm. Şimdi bize iki tane şey gelecek. Şurada. Dosyamızda bir cebirsel nokta fig ve cebirsel nokta m dosyası olarak. Bu iki dosyayla ilerliyoruz. Bu e, nokta m belgesi kodları yazdığımız bu kısım. Fig, bel fig belgemiz de bu görsel olarak çalışan kısım. Evet. Şimdi bizim yapmak istediğimiz şey şu. Bu edit'ten sayı bizim girdiğimiz. Bakın ben buraya istediğimi girebiliyorum. Buraya da istediğimi girebiliyorum. Çok özür dilerim. Ee, buraya da sayı girebiliyorum. Bunları yazdıktan sonra ben artıya tıklayacağım. Artıya tıkladıktan sonra sonucum burada gelsin. Çıkartmaya tıkladığımda buraya gelsin. Çarpma, bölme. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Hemen <clears throat> hemen gelelim. Şimdi kod kısmına geçiş yapıyoruz. Kod kısmına geçiş yapabilmemiz için de oh, fig belgesini kapattım mı ben? Hemen open fig belgenizi kapattıysanız bu kısımdan açabilirsiniz. Şunu küçülteyim.
Şunu şuraya alayım. Daha rahat olsun bizim için. Tamam. Şimdi hemen bakıyoruz. Geldik buraya. Ee, bu tag kısmından bizim değiş üzerine değişiklik yapacağımız veya üzerinden bir şey alacağımız kısımlar. Şurada tag edit birmiş. Ben iki tane komutum var benim. Onu da açıklayayım. Get ve set olarak. Ee, get almak için, set de yazmak için. Böyle söyleyeyim, böyle açıklayayım. Üzerine eklemek için vesaire. Tabii bunları kod kısmında daha iyi anlayacağız. Hemen şöyle diyelim. Bakın edit bir, bu ne? Edit iki. Edit bir, edit iki, edit üç. Bundan alacağım, bundan alacağım. Bunun üzerine yazdıracağım. Peki nerede yapacağım ben bu olayı? Hangi push butonlara tıkladığımda değil mi? Hemen push butonun callback'leri var. Bu callback'ler, hatta şu, ilk baş şunu açıklayayım. Biz ilk baş e, nokta m belgemizi açtığımızda üç tane function olarak şey geliyor. Bu function var burası açılış fonksiyonumuz ve çıkış fonksiyonumuz. üç adet geliyor. Sonra üzerine ekleme yaptığımızda ne bileyim edit ekledik. Onların callback'leri geldi. Ondan sonra push butonlar ekledik. Onların callback'leri geldi. Bunlar normalde daha önce yoktu. Biz eklediğimizde geldi. Ama ilk açıldığında normalde bunlar var. Biz bu kısımla ilgilenmiyoruz şu anlık. Evet, açılış fonksiyonuna geçelim. Açılış fonksiyonunda da bizim uygulamamız ilk açıldığında nasıl görünmesini istiyoruz veya hangi özelliklerin olmasını istiyorsak işte <clears throat> onunla ilgili ayarlamaları yapıyoruz. Bu çıkış fonksiyonu da aynı şekilde çıkış çıkarken ne yapılması gerektiğini yapacağız. Bunları şu an değinmeyeceğim. İleriki zamanlarda inşallah. Şimdi arkadaşlar bizim şu, ilk baş toplama işlemini yapacağız ya. Push buton bire tıkladığında toplasın ve buraya yazsın. Olayımız bu. Hemen geliyorum. Edit bir değil. Şuradan da callback'lerimizi kolaylıkla bulabiliriz. Push buton birin callback'ine geldik. <clears throat> Şimdi arkadaşlar ne yapıyorduk? İki tane komutumuz var dedik. Şimdi bu komutumuzda diyoruz ki get, hop, açtık kapattık. Neyi alacağız? İki parametre ile çalışır bu. Hangisinden ve neyden? Neyini yani? Dur bir saniye, şöyle açıklıyoruz. Mesela get handles. Handles demek e, ben e, şöyle açıklıyoruz. Handles nokta neyden de edit birin Nesini alıyoruz? Evet. Şimdi biz buradan özellikler görmüştük. Bu özelliklerin hepsini açıklayamam şimdilik. Bu e, özelliklerden string'ini alacağız. Yani string demek üzerine yazılan şey. Bunun string'ini alıyoruz. Get handles nokta edit birin string'ini, tabi bu string olduğu için cidden de böyle yazacağız. String'ini alıyoruz. İki parametreyle çalışıyor. <laughs> String'ini aldık. Güzel. Bunu bir tane değişkene atayalım. Ne olsun? İşte e, sayı bir. Sayı bir. String'ini aldık. Güzel. Şimdi bir saniye. String'ini aldık. Hemen bir çalıştıralım. Tamam mı? Çalıştırdığımızda hemen hop tıkladım ve sayı birim ne geldi? sıfır. Gayet güzel, sıfır geldi ama MATLAB'ın bu kısmında girintili çıkıntılı olduğunda ki sıkıntımız var. Şöyle açıklayayım. Sayı mesela a eşittir beş. beş. Bakın. Eğer ki string ise girintili olarak yazılmaz ama sayıysa girintili olarak yazılır. Aradaki farkı görebiliyor muyuz bu kısımda? Görebiliyoruz. O yüzden gelen şey bize string olarak geldi. Sıfırdı. Güzel, gayet güzel. Sayı ama e, MATLAB bunu string olarak tanımlıyor. Çünkü e, üzerindekinin tam olarak e, ne olduğunu anlamamız için bunu sayıya çevirmemiz lazım. Bu komutumuzda bu komutumuz da şudur ki e, string to double, yani şu şöyle yapıyoruz. Str to double. Bu gelen veriyi ne yapıyor? Gelen string'i e, double bir sayıya çeviriyor. Hemen bir daha çalıştırıyorum bakın. A, tıkladığımda sayı bir. Ne geldi? sıfır. Bakıyoruz, daha demin neydi? Girintili değildi. String gelmişti. Şimdi sayı olarak geldi. Evet. Şimdi devam edebiliriz. Güzel. String'ini aldık. Devam ediyoruz. Şimdi ne yapıyorduk? Bunun string'ini aldık. Elimizde bu sayı var. Gayet iyi. Şimdi bunu almamız lazım. Hemen alalım. Sayı iki diyelim. Sayı iki eşittir. Hemen şuradan copy paste. Ee, sayı iki eşittir. String to double, yine double'a çevirdik ve get handles edit ikinin string'ini al. Gayet güzel. Aynı burada da string string'imizi double'a çevirip aldık. Elimizde sayımız var. Değişkene de atadık. Şimdi yapmamız gereken şey ne? Yazmak. Ama hemen geliyoruz. Şimdi arkadaşlar Burada get'le aldık. Set'le üzerine yazacağız. Neyin üzerine yazacağız? Tabii ki de burada e, edit üçün üzerine yazacağız. Hemen geliyoruz. Set handles nokta neyindi? Edit üçün neresine yazacağız? String'ine değil mi arkadaşlar? Yine yine string'ine yazacağız bu kısma. E, get handles nokta edit üçün string'ine hemen tırnak içinde string'ine ne yazacağız? Bu set komutumuzla üç adet e, parametreyle çalışıyor. Bunları karıştırmayın arkadaşlar. Get alıyor, set üzerine yazıyor. Budur. String'ine ne yazacağız? Sayı bir artı sayı iki. Hemen çalıştıralım. Kapatalım. Run. Evet. Mesela buraya ben on yazdım. Buraya da yirmi yazdım. Tıkladığım iki yüz yazmışsınız. iki yüz on geldi. Gayet basit arkadaşlar. Şimdi bu bakın buna tıkladığımda gayet iyi çalışıyor. Peki bunlara da aynı <clears throat> komutlarımızı yazalım. Hemen aslında aynı şeyi yapacağımız için bir de biz mesela bu her function'ın altındaki değişkenler kendine özgüdür. Mesela ben buradaki sayı biri push butonun altında, push buton ikinin altında kullanamam. Yani sayı bir mesela şöyle diyeyim bakın. Normalde bu çıkarma işlemiydi değil mi? Bakın hemen hatayı göre, gözlemleyelim sizinle. Şundaki noktalı virgülü kaldırırsak. Çalıştır. Gayet güzel. Şu on. Şu da işte on olsun. Gayet iyi topluyor. Peki çıkartma işlemine geldiğinde neden yapmıyor? Sürekli yaptığımızda aynı hatayı tekrar verdi. Bunun tabii ki oh, çok özür dilerim. Niye sürekli bastım bilmiyorum ama bir daha basalım. Dur dur dur. Bir daha çalıştır. on on. Bakın hataya bakıyoruz. Diyor ki undefined function or variable sayı. Sayı birimizi tanımlamadınız diyor. Yani bu ne demek oluyor ki her her function altındaki kendine özgüdür. Bunlar kendi kendi içinde kendileri çalışır. O yüzden hemen şuradan şunları tekrar kopyalayalım. Yapıştıralım. Bir daha çalıştıralım. on eksi ondan sıfır oldu. Gayet iyi. Aynı şeyi push buton üçtü galiba bu. Hemen bakıyoruz. Push buton bir, iki, push buton üç. Push buton üç de çarpma işlemini yapıyormuş. Hemen alalım. Sayıyı şunu kopya. Bunu da şöyle yapalım.
Sayı çarpma işlemini yapıyordu. Tabii ki de bu değil, yıldızlı. Buraya da bu da bölme işlemini yapıyordu. Sayı bir bölü sayı iki. Gayet iyi. Şimdi bir daha çalıştırıyoruz. sıfır değil yirmi olsun. Bu da on olsun. Topla dedik otuz. Çıkar dedik on. Çarp dedik iki yüz. Böl dedik iki. Böyle uygulamamız çalışmış oldu. Arkadaşlar şimdi fark şunu da eklemek istiyorum. Ee, şimdi biz gayet güzel bir sürü kod yazdık. Yani şöyle sürekli her function'ın altına sayı bir ve sayı ikiyi tanımladık. E bunu tanımlamasak olmaz mıydı? Hepsine aynı şeyi yapıyor. Olurdu. Gayet güzel olurdu. Nasıl yapardık onu? Açılış fonksiyonuna gelirdik. Tamam mı? Şöyle diyeyim. Kopyalıyorum bunları. Açılış fonksiyonumuz opening function'da. Burada açıyoruz. Şu kısma yapıştırıp bunları handles'a bağlayabilirim. Handles'a bağlarsam handles nokta sayı bir ve handles nokta sayı iki nokta sayı iki alırsam bu da bizim e, programımızı güncellememiz için de. Bunu da kopyalayalım. Böyle dedim. Tamam mı? Aynen şunu göstermeye çalışıyorum size. Kafanız karışmasın, bu kod da çalışıyordu. Bunları hemen şöyle yapıyorum. Siliyorum. Tamam mı? Set handles nokta edit üçün handles nokta sayı bir nokta handles nokta sayı iki dersem bakın kod fazlalığından kurtuluyorum. Ve bunu dedikten sonra bunu yapıştırmam zorun, yapıştırmak zorundayız. Çünkü bu kodumuzu güncelliyor. Yani diyor ki ben diyor bunları kullandım. Handles'ları kullandım. Hepinize haberdar edeyim diyor. Ee, arkadaşlar burada da aynısını yapıyoruz. Handles nokta sayı bir <clears throat> handles nokta sayı iki. Aynısını bakın istiyorsanız olmuyor bilmem ne çalışmıyor kodum hata alıyor, kodum hata alıyor derseniz de bunları şey yapabilirsiniz. Buradan işte comment alıp uncomment falan yapabilirsiniz. Kendinize kalmış. Kodunuza yorum satırı eklemek istiyorsanız da aynısını yapabilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Sonuçta kendi kodunuz arkadaşlar. Yani ben buraya şöyle deyip çarp, işlemi diyebilirim. Hani ileride tabii bu, bu kodlar için değil de ileride hani yazacağınız yüksek kodlarda karıştırmamanız için bu yorum satırları iyi olabilir. Ee, bir daha bakıyoruz. Sayı bir, sayı iki. Şunları ben burada silmek istedim. Bakın sadece dört satır, altı satır kod yazmış olduk. Diğer bir zamanda çok fazla kod yazmış oluyorduk. Aynı şeyi sürekli sürekli yazmak yerine açılış fonksiyonunda handless'a bağlayıp diğerlerine dağıtmamız. Bu kadar. Şunu da yazıyoruz. Handless nokta sayı bir bölü handless nokta sayı iki. Çok güzel. G U I data job bunu da yazalım. Konuşamıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, inşallah yani bir şey katabilmişimdir size diye umuyorum. Yine deneyelim. altmış olsun. on olsun. Topla. Oh yeah, come on. <laughs> Neden çalışmadı? Gayet güzel. Bakalım neden çalışmamış. Şu an çalışmıyor yalnız. None. Oo, evet bakıyoruz neden çalışmamış. Bakın hata vermedi aslında. Bir daha bakacağız. Kapattık. Bir daha çalıştır. yirmi, on, topla. Oh yeah, come on. Şimdi neden çalışmadı bakacağız. Set handless nokta edit için handless nokta sayı bir nokta handless nokta sayı iki. Aslında hata vermiyor. Neden olmadı? Sayı bir, sayı iki. Handless nokta edit üçün stringine handless nokta sayı bir. Dur bakayım. Şunu kapat. Arkadaşlar sürekli böyle hatalar alacağız. Hata alacağız, hata almayacağız bile. Bunun nedenini sürekli araştırmamız lazım. Bu kadar basit. Hemen bakalım. Çarpmada yapmıştık. Oo, set handless nokta edit üçün stringine handless nokta sayı bir çarpı handless nokta sayı iki. Handless nokta sayı bir ne? Bakalım. Handless nokta sayı bir. Handless nokta sayı bir string to double get handless handless stringini aldım. Şu neymiş? Bir çalıştır. Handless. Çok güzel. Edit bir. O. Sayı bir nokta A, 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 A. Sayı bir sıfır. Ben acaba bunu şöyle mi yazacağız? Edit bir, edit iki, edit. Oh yeah yeah yeah. Ha, kusura bakmayın arkadaşlar. Sayı bir. Bir de böyle deneyelim. Yanlış mı hatırlıyorum acaba?
on dokuz, yirmi. Neden hata verdin? Sayı bir. Ne diyor? Undefined function of variable. Sayı biri bulamadı diyor. E bulamazsın tabii. Handles çünkü. Handles nokta sayı bir nokta sayı iki. Ah tamam. Neden daha demin vermedi? Hay Allah. <laughs> Aslında kodumuz gayet çalışıyordu da neden daha demin vermemiş onu anlayamadım arkadaşlar. Evet çalışıyormuş. Yani neden şu an? Garip. Evet çalışıyor. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Umarım bir şeyler katmaya çalıştım. Ya yardımcı olmuşumdur diye umuyorum. İyi günler. Kendinize dikkat edin.